The truth.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Khazix videosu çok istediniz. Rengar ve Khazix'i özellikle istediniz ve şu sıralar bayağı bir güçlü Khazix. Bu yüzden sizlere Khazix videosu çekiyorum. Önceki hafta içi video çekemedim arkadaşlar, biliyorsunuz. Bayağı bir yoğunluğum vardı, kusura bakmayın. Hafta içi bunu telafi edeceğiz. Ama hafta sonları cumartesi pazar benden bir video performansı beklemeyin. Hafta içi ayarlayabilirsem önceden stok ayarlayacağım. Hafta sonları onlara paylaşmaya gayret göstereceğim. Biliyorum, dediğim gibi hiçbir YouTuber kalmadı arkadaşlar. Ben bunu sizlere bir hafta öncesinden söylemiştim. Hani içerik bekliyorsunuz. Ben de elimden geleni yapacağım sizlere. Elimden geldiği kadar güzel içerikler göstereceğim ve izleteceğim. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Hatta çok güzel içerikler var aklımda. Ziggs ölüyor mu? Ölmedi, güzel. Bunları zamanla yapacağım sizlere, emin olabilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar yerlerinizi alın. Daha yeni başlıyoruz biliyorsunuz. Like'larınızı atmayı unutmayın. Yorumlarda da ne yazın arkadaşlar bu videonu. Ama biz şimdi söylemeyelim arkadaşlar, eskiden yapıyorduk, eski sistem. Videonun ortalarında bir yerinde bir sayı söyleyeceğim. Bunu yorumlara yazacaksınız. Ki videonun tamamını kimler izledi, kemik kitlemiz kimler, onları tek tek bileyim arkadaşlar. Hepsine de kalp atacağım. Unutmayın. Biraz videonun saçma bir dakikasında söyleyeceğim. Ben de şu an inşallah unutmam. Evet, yukarıda fight var. O Thresh'i ben kestim gibi. Şu arkaya direkt atlayalım. Thresh öldü. Sen de gel. Flash. Oo, W'm bu arada ne vurdu? %20 canı vardı. W'm tek attı. Arkadaşlar şu minyonlar geçemeyeceği için ve lane'i freeze'de tutacağı için minyonları keseceğim. Ziggs kusura bakma kardeşim. Evet. Alistar burada duruyorsun ama senin base'ini bozarlar kanka. Evet, tahmin ettiğim gibi. Aa, yemedi. Kesebilir miyiz? Biraz deneyelim şöyle ucundan. Şöyle arkaya bir vuralım. 170 Q'muzu geliştirdik. Thresh'e vuralım. Evet, ittirdi. Tamam, bunun devamı güzel değil. Ay, güzel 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 güzel. Ziggs aldı kill'i. Bunu da ben keseceğim. Öl. Çok güzel be. Çok güzel. Mid'de Nunu var. Nunu gelecek buraya. Kaçın arkadaşlar. Kaçın. Bak kaçın. İlk item Draktharr alıyoruz bu arada. İkinci item. Eskiden fani hatıratı ve benzeri birkaç build'i vardı ama nerf'li itemlerden sonra arkadaşlar Karabalta alıyorsunuz. Karabalta alınca hemen ölmüyor çarınız. Sonrasında bir zırh item veya direkt ölümün dansı gideceğiz. O duruma göre dediğim gibi. Bunları gittiğimizde hem ölmeyeceğiz hem de şöyle devamlı süreyen bir hasar vuracağız arkadaşlar. Bu arada hesabımızın elosu Grandmaster 350 LP arkadaşlar, biliyorsunuz 400 LP civarında Challenger olabiliyoruz artık. Bu güzel bir şey. Ama oyuncu sayısının azlığını belirtiyor aynı zamanda. Yani arkadaşlar İki ucu şeyli değnek gibi bir şey yani. Bu arada arkadaşlar yorumlarda görüş önerinizi belirtin. Abi bu tarz video çekebilirsin. Abi bunu yapabilirsin. Kanka bunu yap. Bak bunu öneririm falan bir şeyler deyin. Ben de onları yapmaya gayret göstereyim. Bir de gank atamayacağız. Aşağı inip Pantheon'u keselim. Pantheon'u kestikten sonra bizim takım Alev'e bait derken gidelim şey alalım. Ulti ile çıkacağım oraya. Bir de E ile atlayacağım. Çünkü ulti koşma menzilinde şu an yetersiz. Evet, bayağı vurduk. Çok iyi be. Niye bu kadar çok vuruyoruz? Bayağı vuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakterin early game hasarı da güzel. Fiora orayla uğraşmaman lazım ama sen Alev'i koruyacaksın ki ben gelip buradan şu Herald'ı alabileyim. Hatta Herald'a başlamayacağım arkadaşlar direkt. Alev'e başladıklarını görürsem olmaz. Şu an başlamıyorlar. Scuttle aldılar. Takım bir totem ata. Git Fiora kanka. Fiora git. Sen ejderi tut. Fiora. Fiora. Gider misin? Evet. Zorla kovuyoruz arkadaşlar adamı. Yapacak bir şey yok. Pantheon büyük ihtimalle lane'e inecek. Fiora yukarıya çıktığı an orası güzel bizim için. Çok güzel 1600'ümüzü vurduk. Çizmemizi alalım. Bekleme süresi çizmesi alıyoruz tabii ki. İkinci item dediğim gibi Karabalta gideceğim zaten. Şimdiden ayarlayalım. 4-0-1 gibi bir skorumuz var. 6 kill'de 5 katkı. Alametimiz var elimizde. Gidip bir de alev ejderini aldığımız zaman oyunu carryleyebiliriz. Karşıda biraz tehlikeli bir iki şampiyon var. Annie mesela bana tek atar. Vayne kitelayabiliyor arkadaşlar görünmezliğinde vesaire. Bakın hemen bunu atlayıp çalmasın diye çünkü Q Smite'ı çok fazla vuruyor. Evet, Thresh geldi buraya. Fight istiyorlar. Ultiyi bastım. Thresh'e vuracağım ilk başta. Alistar niye atıyorsun, keseceğim adamı. Çok vakit kaybedeceğim. Flash atıyorum. Evet. Vayne'e vuralım şöyle. Oo, 416 vurduk. Q'm yetişti mi? Yetişti ama öldük arkadaşlar. Yani ölmemizin tek sebebi gerçekten Alistar'ın ittirmesiydi. Neyse. Evet arkadaşlar, Pantheon'un flash'ını aldım az önce. Şimdi de Pantheon'u canını almaya gidiyorum. Niye öyle çok vurdum? Fiora kesti onu. Şöyle gidip bir çalmayı denesek. Çalamadık. Olsun arkadaşlar, anti. Burası biraz çok güzel. Ultisini doşladık. Şöyle şu kill'i alalım. Ölmeden devam edelim bir de. Evet, çok iyi. Gelebilecek Pantheon 8 saniye. Kimse gelemez herhalde. Nunu da 3 kişinin arasında atlayamaz. Rift'imiz kafa atsın diye yaptım arkadaşlar bunu. Kafa atınca direkt gold alacağız çünkü. İzleyin. Evet. Aa, Pantheon geldi ama flash yok ki, yakalayamaz. Hiç korkmadım arkadaşlar. Bu şekilde sakin kanlı olursanız biraz rahatlıkla kazanırsınız çoğu matchup'ı. Karşıda şu an bize dert olan biraz Vayne var. Kill'lerin çoğunluğu Vayne'e kalmış.
Bir de bizim bot lane biraz ölüyor arkadaşlar. Bakın shutdown'u var zaten Vayne'in. Yani o beni keserse shutdown'u çok büyük alıyor. Ben onu kesersem en azından biraz snowball'unu düşürmüş, yavaşlatmış oluyorum. Zincir yelek alacağım ben Vayne olduğu için karşıda. Zincir yelek zaten koruyucunun alt parçası. Boşa gitmeyecek. Şimdi ölümün dansı alacağız. Ölümün dansı biter bitmez de koruyucuyu bitireceğiz. O sırada arkadaşlar dediğim gibi hani Vayne bizi kolay kesemeyecek. Biz onun içinde daha fazla çalma kanka. Evet arkadaşlar, Lux'ımız. Aferin. Bu arada Vayne'i kestik muhtemelen. %90 ölmüşsündür herhalde. Q'mu yedim, birinci Q'mu. Ama bir şeyler bastı. Yok arkadaşlar. Öl öl. Evet, çok güzel girdik çıktık be. Bir can. Bir can. Dedim tam öldük. Biraz böyle tek atabiliyor arkadaşlar bu karakter. Harbiden Kha'Zix'i biraz böyle şey oynayacaksınız. Her şeyi yapabilir potansiyelde oynayacaksınız. Base'imizi atalım. Can çalma eşyamızı alalım. Tam 1200 gold'umuz oldu. Gidelim. Herald'ımızı alalım ve oyunu açalım. Bu arada Fiora ile Pantheon'a da ölmezsin kanka. 9100 gold'umuz var. Map'te 7000 6000 var maksimum. Şu red'imizi alalım. Smite atalım direkt şuna. Vakit kaybetmeyeceğim. Pantheon bir iki adım daha atacaksın sen. Öyle tahmin ediyorum. Gelmiyor ama. Geldiği an keseceğim onu da. Evet, gelmiyor arkadaşlar. Nunu'yla bizim takım münasebete giriyor yukarıda. Ama önce ben golemlerimi alacağım. Pantheon ultiyle gelmiş buraya. Burada pozisyon arıyorum. Direkt giremeyiz buraya. Direkt önden giremeyiz. Şöyle Nunu'yu keserek girelim. Aa, havada tuttu. Şöyle sana bir vuralım. Onu da kestik. Çok iyi. Devam et, devam et. Çok güzel. 3'te 3 aldık. Vayne nerede? Vayne'i arıyor gözlerim arkadaşlar. Vayne'i kaybettik. Thresh daha kule altındaydı. Kule altına girip boşuna ölme fantezisine gerek yok dedim arkadaşlar. Şunu salar mısın Alistar? Teşekkür ederim. Şu Thresh şu an girebiliriz. Minyon var. EQ atacağım. Ama yetişemiyoruz ki arkadaşlar, çok uzak. Ve Alistar kesti adamı. O da enteresan. Devam edelim biz. Gidelim bulut ejderimizi alalım. 10'a 1 gibi bir skorumuz oldu zaten. Hızlıca oyunu kapatmaya bakalım arkadaşlar. Nunu burada. Eni de geliyor. Alistar sen git kanka. Gerek yok, kal arkada. <laughs> Adam gelirse içeriye sokmazsın işte. Evet, normalde zaten Alistar'la mesela Lux'ın veya Ziggs'in arkaya geçip buraya oyuncu geçirtmemesi lazım. Şu kulenin canı az. E ile atlayıp alacağım. Lan <laughs> Vayne çıktı karşımıza. İki vuruş attık. Daha fazla kasmayalım, ölürüz. Koruyucumuz yok henüz. Ölümün dansı bitince bu arada itemin etkilerini göreceksiniz arkadaşlar. Çoğu kişi kasmıyor bu iteme. Kha'Zix'e. Ama harbiden çok iyi bir item.
Yani nasıl diyeyim? Birden hasar almıyorsunuz arkadaşlar. Kanama halinde aldığınız için daha az hasar almış oluyorsunuz teknik olarak. Ayrıca hani psikolojik olarak bu ölmüyor diye bırakmalarını sağlıyorsunuz rakibin. Defansımız zaten karabalta ve koruyucunun zırhından dolayı yüksek. Aynı zamanda bir de ölümün dansı kullandığımızda Char arkadaşlar çok minimal düzeylerde hasar alıyor. Bu da harbiden bizim aşırı fazla işimize geliyor. Şu mid kulesine bir tane düz vuruş yapmam lazım. 120 gold deha pasifini almak için ve 220 gold'umuzu da buradan aldık. Base attığımızda koruyucu bitirecek düzeye gelebildik. Rakip jungle'da gezelim şöyle biraz. Evet. Evet, ultisini de harcattık. Şimdi ulti basıp gideceğim oraya. Şöyle alalım bu kill'i, alamadık. Bunu alalım. Bunu da alamıyoruz. Evet arkadaşlar. Ziggs çekilme be. Şunu alalım bari. Abi Lux'a nasıl kalabiliyor killer? Şaka gibi. Bunu da alamadık. Şu arkaya atlayacağım. Ama koruyucum yok. Umarım ölmem. Flash'la geri çıktık. Arkadaşlar biraz trollemeye başladık fark ettiyseniz. Ama rakip umarım bunu kullanamaz. Şöyle atlayıp alalım artık bir kill. Şöyle atlayıp double alalım. Bir can kaldı. Aa, flash attı. Gördünüz mü arkadaşlar parıltısını? İnhibitörü alalım. Alırız herhalde. Vurursanız alırız kankalar. Vuramazsanız alamayız. Alamadık evet. Zorlama zorlama. Çık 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 çık, ölme. Zorlama dedim ama. Flash'la <laughs> çıktı. Az önce ben de yaptım aynısını arkadaşlar, gördünüz. Girdim dümdüz. Flash'la çıktım. Evet arkadaşlar, rakip ormanında mevzu yapmaya geldik. Evet, şurada Eni var. Eni tamam, çok güzel. Eni flash'ını harcadı. Çok az canı var. Aa, E'mi bozdu ya. Yok böyle bir şey. Çıkıyorum arkadaşlar. Bizim takım biraz çok kötü pozisyonda girdi buraya. Dive'da girdi. Carry'lerimiz önde. Önde front yok. Yani Alistar geride. Şu an ben canım az. Biraz Blue Buff'tan canımın dolmasını bekleyeceğim. Takımla beraber şöyle tek at. Ama tek yemen lazım. Tek yemen lazım. Çok itemim var üstümde. Öldü. Red'e öldü büyük ihtimalle. Şöyle gidelim. Arkadan Nunu'yu keselim. Çok güzel ya. Çok güzel çar. Şöyle arkaya arkaya arkaya. Tamam, çok ay biraz çok gittik arkadaşlar. O flash biraz çok gitti arkadaşlar. E'den sonra geri flash'la kaçacaktık. Enti. Evet arkadaşlar, bulut değil okyanus ejderinin orada mevzu çıktı. Hızlıca oraya koy, kaçtım ben de. Evet, almaya çalışıyorlar. Şu arkadan Thresh keseyim artık. Evet, sonunda kesebildim. Şöyle gel Vayne, artık ölmen lazım bana. Yani Vayne ölmüyor arkadaşlar. Öl artık, öl ama. <laughs> Arkadaşlar Vayne dediğim gibi yani bir şekilde kesiyor Khazix'i 1 vs 1'de. Seril'de alacağım arkadaşlar Vayne için. Göreceksiniz etkisini. O Vayne'i ben keseceğim arkadaşlar. Rezalım. Evet arkadaşlar, aşağı tarafta ağır mevzu var. Burayı toplamaya gireceğiz. Şöyle bekleyeceğim otta. Şöyle birinci kill'i aldığım an ikincisi direkt ölecek zaten. Pasiften. Evet, 2 kill aldık. Arka arka arka. Şöyle biri Yavaş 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 yavaş. Evet ama çok şey patlıyor üstüme. <laughs> Arkadaşlar, burada biraz daha düzgün oynasak penta atabilirdik ya. Biraz daha düzgün oynasak my bad diyorum. Serial da bitti bu arada arkadaşlar. Ve yine işkence çektirme zamanı. Hadi let's go. Evet arkadaşlar, rakip otta pusuyoruz böyle. Evet, stun yemeden kaçalım W'muzu atıp. Orada stun'ı yediğimiz an arkadaşlar Allah'ımıza kavuşuruz biliyorsunuz. Evet, bunu yedik. Ama yani çok kötü şeyler yapıyorlar. Arkadaşlar, görüyor musunuz defansifliğimizi? Hasar yemedik resmen. İtemlerimizden dolayı. İtemlerimizden dolayı resmen hasar yemedik. Şu arkaya kayalım. Birinci kill aldık. Ama yani işkence çektireceğim o çocuğa ama izin vermiyorlar bir türlü arkadaşlar. Tamam. Kal arkada sen. W'm arkadaşlar slow atacak Serilda'dan dolayı. Evet, 7 slow'u. Ve şu an <laughs> benden kaçma şansı yok. Dediğim gibi arkadaşlar. Evet, onu da keselim şöyle. Bir canı kaldı. Ziggs'e kalsın kill. 19'a 4. 19.500 gold yaptık arkadaşlar. Millet daha 10k gold'da. Ve maçı bitireceğiz burada muhtemelen. Baron'a gelin. Biraz daha izleyicilerimize şov yapsaydık. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkürler. Sayı 17 bu arada. Yorumlarda görüş ve önerinizi belirtmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Bay bay.